Merhaba. YouTube'a ilk defa video atıyorum. O yüzden hatalarım olursa affola diyorum. Bugün eski veya arızalı laptop kamerasından nasıl harici bir webcam yapılır onu göstermeye çalışacağım. Umarım yararlı bir video olur. Başlayalım. Öncelikle kam- ekranımızın çerçevelerini tutan vidaları sökelim.
Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na na na.
Kameramız ortaya çıktı. Onun da vidalarını sökelim. Kameranın kablosunu keserek laptop'tan ayıralım. Düşük çözünürlüklü sensörümüz artık elimizde. Sıra geldi hangi kablonun ne işe yaradığını belirlemeye. Burada kolayca anlaşılacak olan kablo birbirine sarılı olarak gelen ve üzeri ekstra olarak korumaya alınmış olan data kablosudur. Bu kablo birçok kamerada da aynı şekilde sizin karşınıza çıkacaktır. Birbirine sarılı olur genelde. Ölçü aletimizi kısa devre moduna alıyoruz ve devremize yakından bakıyoruz. Birçok elektronik devrede olduğu gibi burada da G N D yani eksi uç vida bağlantı ayaklarında bulunuyor. Artı ucumuz için ise kablomuzun girdiği tarafta bulunan küçük güç regülatörü bize yardımcı olacaktır. Önce eksi ucumuzu belirleyelim. Ardından artı kablomuzu eşleştiriyoruz. Yeşil ve beyaz kablo ise data kabloları. Ucunu kestiğimiz erkek U S B kablosunun bağlantısı da şekildeki gibidir. Lehimlemeden önce bunları öylesine bağlıyoruz. Bir problem çıkabilir. Düzeltmesi kolay olsun.
Sıra geldi bilgisayarımıza bağlamaya. Eğer bilgisayarınıza bağladığınızda aygıt tanınamadığı hatası alırsanız data olarak bağladığımız yeşil ve beyaz kabloyu ters çevirebilirsiniz. Sizde renk farklı çıkabilir. Çok önemli değil. Deneyerek de sonuca ulaşabilirsiniz. Ve görüntümüz geldi. Sıra geldi kabloları lehimleyip işi bitirmeye. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomdu. Umarım <laughs> beğenmişsinizdir.